Evet arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu sefer de bir booster incelemesi yapacağım. Booster Review. Redline White Heat Booster'ı sizin için inceledim arkadaşlar. Ve hemen Supplement Review'dan başlayalım. Bu ikinci versiyonu, Amerikan versiyonu. Bir paket 156 gram içeriyor ve bir scoop, yani bir porsiyon bir scoop'tan oluşuyor ve bir scoop 3.9 gram ve böyle bir paket satın alırsan 40 porsiyon çıkıyor ama genel olarak birkaç kez kullandıktan sonra, yani ne bileyim 2-3 kez kullandıktan sonra, bir scoop'tan kullandıktan sonra etkisini hissetmek için 1.5 scoop ya da 2 scoop'a yükseltiliyor. Ama ben size şimdi önce içindeki maddeleri anlatacağım ya da daha doğrusu içindeki en önemli maddeleri anlatacağım. Ondan sonra tadından bir inceleme vereceğim. Yani tadı hoşuma gitti mi gitmedi mi ve antrenman esnasında kendimi nasıl hissettiğimi size açıklayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi dediğim gibi 156 gram, 40 porsiyon çıkıyor. Bir scoop 3.9 gram ve scoop başı içinde 275 miligram kofein var, yani kafein. Ve kafein yani miktarı bayağı bir yüksek olduğundan aslında bir scoop ya da 1.5 scoop'u geçilmemesi lazım. Hani 3 scoop falan çok fazla olur. İlk versiyonunda hatta bunun 400 miligram kafein vardı ama ilk versiyonu sonradan yasaklandı çünkü belli bir maddeler içeriyordu. Onlar sonradan illegal olduktan sonra ilk versiyonu yasaklandı. Bu ikinci versiyonu. Bu arada ilk versiyonu denedin mi diye sorursanız KENZO, hayır, ilk versiyonu denemedim. O markete çıktıktan sonra birkaç ay sonra yasaklandı. Hani satın alma bile şansım yoktu onu. Bu ikinci versiyonu ve dediğim gibi bir scoop'ta 270 miligram kafein içeriyor. Ondan sonra içinde en önemli, hani benim gözümde en önemli maddelerden birisi isopropyl loctopamine. Bu bir stimulans arkadaşlar. Stimulansien şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizin mental fokusunuzun için önemli. Antrenman esnasında kendinizi mental yönden daha iyi hazırlamanız için önemli olan bir şey. Burada ama şunun farkına vardım. Kafein hariç öbür maddeleri hangi miligram ya da hangi miktarda koyduklarını yazmamışlar. Sadece kafein miktarını yazmışlar. Ve üçüncü önemli içindeki bulunan madde Evodia, Evodiae fructus Latince ismi. Bu Çin'de bulunan bir bitki ve bu bitki aslında hastalığa karşı kullanılıyor Çin'de. Vücuttaki dereceyi yükseltiyor ve hani antibakteriyel bir özelliği var. Ama burada sanırım daha fazla enerji levelleri yükseltilmek için kullanıldığı için bu supplementin içine ya da bu booster'ın içine kattılar.
Ve bunlar benim gözümde en önemli maddeler. Hani daha detaylı bir şekilde araştırmak istiyorsanız kendiniz internette eğer White Heat diye yazarsanız içindeki maddeleri kendiniz de araştırabilirsiniz. Bunlar benim gözümde en önemli maddeler. Ve kısaca tadından bir söz kaybetmek istiyorum. Tadı hoşuma gitti mi? Arkadaşlar, internette birçok kişi bunun tadını iyi olduğunu, yani eğer şimdi Alman ve İngilizce review'lara bakarsanız tadının iyi olduğunu diye açıklama yapıyorlar. Açıkçası ben bunu kullandığımda tadından iğrendim. Hatta sakız çiğneme gerek duydum. Sakız çiğnedim hani bunu içtikten sonra. Çünkü midem bulanmaya başladı. Tadı hiç hoşuma gitmedi. Burada strawberry tadı var, yani çilek tadı. Ve gerçekten hani benim fazla hoşuma gitmedim tadı. Antrenman esnasında nasıl hissettiğimi sorursanız, kendimi nasıl hissettiğimi sorursanız kafam ağrımaya başladı, midem bulanmaya başladı. Bu ilk seferde de öyle değildi. 2-3 kez denedim ve her zaman da aynı etkiyi gördüğümden antrenman esnasında kendim fazla iyi hissetmedim. Birkaç kişiyle konuştum. Aynı ürünü kullanan birkaç kişiyle konuştum. Kimisi bana katıldı, kimisi dedi ki yok, ben de daha iyi bir sonuç elde edebildim diye açıklamalar yaptı. Hani bu kişiden kişiye değişir. Bu boost da bende fazla işe yaramadı. Dediğim gibi ben bir sürü boost da denedim şimdiye kadar. Ama bu boost da bende fazla etki göstermedi. O yüzden bu boost da benim için iyi bir boost da değil. Dediğim gibi bende fazla işe yaramadı. Ama bu başka birisinde değişebilir. Kişiden kişiye değişebilir. Kime öneririm bunu? Fitness'e yeni başlayanlara önermiyorum. Daha fazla ileri seviye fitnessçilere öneriyorum. Bu konuda biraz tecrübeli olan kişilere öneriyorum. Yani 6 ay antrenman yapıp da böyle bir boost da kullanma hiçbir işinize yaramaz. Ne bileyim belli bir bariyer kırmak isteyenler için ve yeni bir boost da denemek isteyenler bunu deneyebilir. Dediğim gibi benim pek hoşuma gitmedi. Belki başka birisinde daha fazla bir daha ya da daha değişik bir etki gösterebilir. Fiyatını sorursanız 30 euroya bunu internette bulabilirsiniz. Lira olarak yaklaşık 100 lira ediyor. Ve böylece de supplement incelemenizin sonuna gelelim. Umarım size böyle yardım edebildim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi abone olmayı, direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden, Twitter hesabından veya direkt Instagram'dan da takip edebilir. Belli bir supplement incelemeleri görmek istiyorsanız videonun altına yorum atın. KENZO şunu dene ya da falan ürünü dene diye bir isteğiniz, özel isteğiniz varsa yorumu bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Evet arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu sefer de bir booster incelemesi yapacağım. Booster Review. Redline White Heat Booster'ı sizin için inceledim arkadaşlar. Ve hemen Supplement Review'dan başlayalım. Bu ikinci versiyonu, Amerikan versiyonu.
Bir paket 156 gram içeriyor ve bir scoop, yani bir porsiyon bir scoop'tan oluşuyor ve bir scoop 3.9 gram ve böyle bir paket satın alırsan 40 porsiyon çıkıyor ama genel olarak birkaç kez kullandıktan sonra, yani ne bileyim 2-3 kez kullandıktan sonra bir scoop'tan kullandıktan sonra etkisini hissetmek için 1.5 scoop ya da 2 scoop'a yükseltiliyor. Ama ben size şimdi önce içindeki maddeleri anlatacağım. Ya da daha doğrusu içindeki en önemli maddeleri anlatacağım. Ondan sonra tadından bir inceleme vereceğim. Yani tadı hoşuma gitti mi gitmedi mi ve antrenman esnasında kendimi nasıl hissettiğimi size açıklayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi dediğim gibi 156 gram, 40 porsiyon çıkıyor. Bir scoop 3.9 gram ve scoop başı içinde 275 miligram kofein var, yani kafein. Ve kafein yani miktarı bayağı bir yüksek olduğundan aslında bir scoop ya da 1.5 scoop'u geçilmemesi lazım. Hani 3 scoop falan çok fazla olur. İlk versiyonunda hatta bunun 400 miligram kafein vardı ama ilk versiyonu sonradan yasaklandı çünkü belli bir maddeler içeriyordu. Onlar sonradan illegal olduktan sonra ilk versiyonu yasaklandı. Bu ikinci versiyonu. Bu arada ilk versiyonu denedin mi diye sorursanız KENZO, hayır, ilk versiyonu denemedim. O markete çıktıktan sonra birkaç ay sonra yasaklandı. Hani satın alma bile şansım yoktu onu. Bu ikinci versiyonu ve dediğim gibi bir scoop'ta 270 mg kafein içeriyor. Ondan sonra içinde en önemli, hani benim gözümde en önemli maddelerden birisi isopropyl loktopamine. Bu bir stimulans arkadaşlar. Stimulansien şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizin mental fokusunuzun için önemli. Antrenman esnasında kendinizi mental yönden daha iyi hazırlamanız için önemli olan bir şey. Burada ama şunun farkına vardım. Kafein hariç öbür maddeleri hangi miligram ya da hangi miktarda koyduklarını yazmamışlar. Sadece kafein miktarını yazmışlar. Ve üçüncü önemli içindeki bulunan madde Evodia, Evodiae fructus Latince ismi. Bu Çin'de bulunan bir bitki ve bu bitki aslında hastalığa karşı kullanılıyor Çin'de. Vücuttaki dereceyi yükseltiyor ve hani antibakteriyel bir özelliği var. Ama burada sanırım daha fazla enerji levelleri yükseltilmek için kullanıldığı için bu supplementin içine ya da bu booster'ın içine kattılar. Ve bunlar benim gözümde en önemli maddeler. Hani daha detaylı bir şekilde araştırmak istiyorsanız kendiniz internette eğer White Heat diye yazarsanız içindeki maddeleri kendiniz de araştırabilirsiniz. Bunlar benim gözümde en önemli maddeler. Ve kısaca tadından bir söz kaybetmek istiyorum. Tadı hoşuma gitti mi? Arkadaşlar, internette birçok kişi bunun tadı iyi olduğunu, yani eğer şimdi Alman ve İngilizce review'lara bakarsanız tadının iyi olduğunu diye açıklama yapıyorlar. Açıkçası ben bunu kullandığımda tadından iğrendim. Hatta sakız çiğneme gerek duydum. Sakız çiğnedim hani bunu içtikten sonra. Çünkü midem bulanmaya başladı. Tadı hiç hoşuma gitmedi. Burada strawberry tadı var, yani çilek tadı. Ve gerçekten hani benim fazla hoşuma gitmedim tadı. Antrenman esnasında nasıl hissettiğimi sorursanız, kendimi nasıl hissettiğimi sorursanız kafam ağrımaya başladı, midem bulanmaya başladı. Bu ilk seferde de öyle değildi. 2-3 kez denedim ve her zaman da aynı etkiyi gördüğümden antrenman esnasında kendim fazla iyi hissetmedim. Birkaç kişiyle konuştum. Aynı ürünü kullanan birkaç kişiyle konuştum. Kimisi bana katıldı, kimisi dedi ki yok ben de daha iyi bir sonuç elde edebildim diye açıklamalar yaptı. Hani bu kişiden kişiye değişir. Bu boost da bende fazla işe yaramadı. Dediğim gibi ben bir sürü boost da denedim şimdiye kadar. Ama bu boost da bende fazla etki göstermedi. O yüzden bu boost da benim için iyi bir boost da değil. Dediğim gibi bende fazla işe yaramadı. Ama bu başka birisinde değişebilir. Kişiden kişiye değişebilir. Kime öneririm bunu? Fitness'e yeni başlayanlara önermiyorum. Daha fazla ileri seviye fitnessçilere öneriyorum. Bu konuda biraz tecrübeli olan kişilere öneriyorum. Yani 6 ay antrenman yapıp da böyle bir boost da kullanma hiçbir işinize yaramaz. Ne bileyim belli bir bariyer kırmak isteyenler için ve yeni bir boost da denemek isteyenler bunu deneyebilir. Dediğim gibi benim pek hoşuma gitmedi.